Babacığım iyi misin babacığım, iyi misin? Seni böyle görünce çok üzülüyorum.
Bebek polis merak etme oğlum, iyileşeceğim. Sadece kolum ve bacağım kırık, bir de yaralarım var, merak etme iyileşeceğim ama.
Ya Kerem komiser ya, o korkunç polisi gördüğümde kafasını kıracağım ya. Seni ne hale soktu böyle? Evet ben de onu bir bulayım, ben ona gününü göstereceğim babacığım, merak etme.
Çocuklar ben de sizi bu yüzden çağırmıştım buraya zaten. Size söylemem gereken şeyler var.
Tabii ki Kerem komiser, söyleyebilirsin, dinliyoruz seni, söyle hadi.
Çocuklar bildiğiniz üzere korkunç polis karakolu ele geçirdi. Karakolun içinde çok önemli belgeler var. Sizden o belgeleri alıp bana getirmenizi istiyorum.
Ya tabii Kerem komiser, getiririz tabii ya. Merak etme sen, o iş bizde. Evet babacığım, biz Bebek Tepegöz'le birlikte gidip bütün belgeleri getiririz.
Bu iş o kadar kolay olmayacak çocuklar. Korkunç polis karakolu ele geçirdi. Karakola kimse giremiyor. Her yerini kapattılar, her yerini. Ve karakolun içinde de korkunç mutant polisler nöbet tutuyorlar.
Ne, mutant polisler mi? Anneciğim ben korkmaya başladım ya.
Evet çocuklar, mutant polisler, çok dikkatli olmalısınız.
Peki babacığım, hemen şimdi girelim mi karakola?
Hayır oğlum, şimdi girerseniz sizi yakalarlar. Gece saat üçte gireceksiniz.
Anneciğim çok korkunç olacak ya, çok korkunç olacak.
Çocuklar görüşme bitmiştir. Kerem komiserin dinlenmesi gerek.
Tamam hemşire abla, çıkıyoruz biz de dışarıya şimdi. Kerem komiser hadi geçmiş olsun, görüşürüz. Merak etme, belgeleri alacağız. Hadi bebek Tepegöz gidelim, şu belgeleri alalım. Aha karakola geldik. İyi de biz bu karakola nasıl gireceğiz ya, her yeri kapatmışlar. Evet ya, içeriye nasıl gireceğiz? Şuraya bak, her yeri kapatmışlar. Yapacak bir şey yok, mecbur arkadan tünel kazıp gireceğiz. Neyse bebek polis hadi maskeni tak girelim. Tamam bebek Tepegöz, takıyorum, sen de tak hadi. Ben taktım maskeni, bebek Tepegöz olmuş mu? Ya taka taka korkunç minyonun maskesini mi taktın ya? Ya sen kendi maskene bak asıl be. Gitmişsin Tepegöz'ün maskesini takmışsın. Ya tabii Tepegöz'ün maskesini takacağım ya. Benim bir tane gözüm var, diğer maskeler bana olmuyor. He doğru diyorsun bebek Tepegöz. Neyse hadi girelim içeri hadi. Hadi yürü bebek Tepegöz, karakolun arkasına gidelim. Tamam dostum geliyorum, arkandayım, hadi gidelim. İşte buradan tünel kazıp karakolun içine gireceğiz bebek polis. Tamam bebek Tepegöz hadi kazmaya başla. Çekil dostum kenara, aha kazıyorum. Aha da kazdım burayı. Bunları kazayım, bunu da kaz. Evet böyle gitsem olur işte, böyle gideyim ileriye doğru. Tamam burası iyi mi ya? Buradan yukarıya çıkayım mı acaba? Şimdi buradan da yukarıya kazalım. Aha bunu kazdım. Burada ne var lan? Aha buldum. Karakolun içindeyiz. Burayı da kırdım. Evet çıktık çıktık. Bebek Tepegöz merdivenleri atıyorum, al oraya yerleştir. Tamam dostum at hadi at at at. Bütün merdivenleri ver, bütün hepsini ver. Aha da burada merdivenler aldım. Buraları hemen koyayım. Biri koydum, bunu koydum, bunu koydum, bunu da koydum. Şimdi yukarı çıkacağız. Bakalım etrafta kimse var mı? Hadi çık bebek Tepegöz, ben de arkandayım, geliyorum. Arkamdan gel. Aha çıkıyorum. Aha ben çıktım. Gel gel çabuk gel hadi. Anneciğim mutant polis burada, mutant polis.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Buna saklan bebek polis, saklan saklan. Bize bakıyor, bize bakıyor. Sessiz ol, sessiz ol, bize bakıyor.
Ee, orada kim var?
Eyvah bizi gördü, bizi gördü. Burada kimse yok, burada kimse yok.
He tamam, kimse yokmuş. Ben de biri var sanmıştım.
Aha bana bak ya, hemen inandı ya, hemen inandı. Bebek de göz kanka olsun, sen yine de ses yapma. Hadi hemen babamın odasına gidelim hadi. Bebek polis hadi yürü yürü, sessiz sessiz gel arkamdan, gel gel. Geliyorum bebek de göz, dikkatli ol, geliyorum. Ha şuna bak ya, dev gibi mutant polis burada. Sessiz ol, sessiz, bizi görmesin.
Hırsız var, hırsız var, karakolda hırsız var.
Eyvah yakalandık, bizi gördüler, yakalandık. Koş bebek polis koş koş, şu kapıya koş, takip et beni, gel gel gel. Aha buraya içeri gireceğiz, gir gir gir.
Hırsızlar, gelin buraya hırsızlar, gelin buraya. Gördük sizi, çıkın dışarıya hırsızlar, çıkın dışarıya, yakaladık sizi.
Eyvah yakaladılar bizi, ne yapacağız ne yapacağız, nasıl kaçacağız buradan? Ya aşağı gidemeyiz, aşağıda iğrenç bir portal var, nereye gitti belli değil ya, nereye gideceğiz nereye gideceğiz? Neyse yapacak bir şey yok. Aha burada bekliyorlar ya, ne yapacağız biz ya? Korkunç polisler, biz burada değiliz ki.
Nasıl burada değilsiniz? Sizi buraya girerken gördüm.
Yok ya, buraya girmedik, dışarıya kaçtık dışarıya.
Yürü yürü yürü, dışarıya kaçmışlar, yürü yürü.
Aha gittiler, kurtulduk vallahi ya. Yürü bebek polis yürü yürü, çıkalım yukarı hadi. Koş bebek polis koş, Kerem komiserin odasına koş koş koş. Aha odası burası, hemen girelim içeri yakalanmadan ya. Oh be kurtulduk. Şimdi burada neredeydi ya? Neredeydi bu belgeler? Babam şifreli sandığın içinde dedi. Şifreli sandığı bulalım hadi. Şifreli sandık nerede acaba ya? Nereye koydun Kerem komiser şifreli sandığı? Bunlar mı yoksa? Ha bunlar şifresiz. Bu da değil. Bu da değil. Bunlar hepsi şifresiz. Aha burada bir şey var. Bu mu lan acaba? Dur şunları deneyeyim de önce. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Kesin bunun içinde kesin. Bebek gibi göz sandığı bulduk ama şifrenin ne olduğunu öğrenmedik ki biz. Ne? Baban şifreyi söylemedi mi sana? Ya biz şimdi şifreyi nasıl bulacağız burada? Yapacak bir şey yok bebek tepe göz, mecbur deneyeceğiz. Arkadaşlar size Kerem komiser şifreyi ne koymuştur ya, ne koymuştur? Yorumlarda yazın tamam mı arkadaşlar? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Aha aklıma bir şey geldi, bekle bekle. Aha yüz on iki tamam, olmadı ya olmadı. Bebek polis olmadı. Olmaz tabii, yüz on iki ambulansın numarası. yüz on yazacaksın, yüz on. He ya doğru dedin, bakalım yüz on. E bu da olmadı. Bu da olmadı bebek polis. Aa dur ya, yüz on itfaiyenin numarasıydı pardon. yüz elli beş yaz, yüz elli beş. Tabii ya yüz elli beş polisin numarası, hemen yazayım yüz elli beş. Aha da bütün kitaplar burada. Çabuk al bebek tepe göz hepsini, çabuk çabuk hadi çıkalım buradan, çok tehlikeli burası. Aldım bebek polisi, koş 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 hemen çıkalım buradan, koş koş. Çatıya koş bebek tepe göz, çatıya koş. Kapılar kilitli, mecbur çatıdan çıkacağız. Buradan nereye gideceğiz ki ya?
Aha burada şalter yok, buraya giremeyiz bile. Bir buraya girebiliriz, burada ne varmış? Uy, şuraya bakın, bir sürü iskelet var anneciğim, kapat kapat ya kapat. Bir tek kapı kaldı, mecbur o kapıdan geçeceğiz, hadi gidelim. Evet bebek polis gel bakalım dostum, buradan geçeceğiz mecbur. Burada ne varmış acaba ya? Aha polisler burada uyuyor. Bunlar gerçek polis mi mutant mı yoksa ya? Yaklaşmak istemiyorum, beni öldürürler, yaklaşmak istemiyorum. Banyoya doğru gel dostum, banyoya doğru gel, oradan kaçabiliriz. Tamam bebek tepe göz, sessiz ol sessiz ol, uyanmasınlar. Buradan nereden kaçacağız dostum ya, nereden kaçacağız? Ulan çeşmeyi açık bırakmışlar ya, duşa girmişler, çeşmeyi açık bırakmışlar. Dur şunu kapatayım ben. <laughs> Anneciğim.
Sizin burada ne işiniz var? Gelin buraya.
Anneciğim korkunç polis burada, kaç bebek polisi kaç kaç. Yakalayacak bizi, geliyor geliyor.
Gelin buraya, işiniz bitti, gelin buraya. Benim karakoluma girmeyecektiniz, gelin buraya. Şalteri kırmışlar, açın şu kapıyı, açın dedim size, açın.
Aha şalteri kırdım. Bebek polis bebek polis oradan çıkamaz o, gel gel buraya gireceğiz, çabuk çabuk. Aha burası çatıya çıkıyor galiba, bebek polisi koş koş. Yukarıya çıkalım hadi, kurtulduk buradan, kurtulduk, belgeleri de aldık. Aha anne uçak var burada. Uçakla mı kaçacağız bebek tepe göz, ben uçak sürmeyi bilmiyorum ki. Bebek polis dostum sana kötü bir haberim var, ben de uçak sürmeyi bilmiyorum. E nasıl kaçacağız buradan, geliyor arkamızda geliyor, ne yapacağız? Ya yürü dostum, atla uçağa atla, bir şeylere basarız belki gideriz, hadi hadi. Başka şansımız yok. Tamam dostum atla hadi atla.
Gelin buraya veletler, gelin. Geberteceğim ikinizi de, gelin buraya. Nereye kaçtınız, yukarıya mı kaçtınız, gelin buraya dedim. Geliyorum, ikinizi de yakalayacağım.
Anneciğim korkunç polis geldi, bebek polis hazır mısın? Gidiyoruz. Yavaş sür bebek tepe göz, yavaş sür, düşmek istemiyorum.
Gelin buraya gelin, kaçamayacaksınız benden, gelin buraya, yakalayacağım sizi.
Bebek tepe göz uç dostum uç, geliyor uç dostum anneciğim. Bebek polis şu an havada uçuyoruz dostum, havada uçuyoruz anneciğim, kontrol edemiyorum ben bunu. Bebek tepe göz yavaş git dostum, yavaş git lütfen, düşeceğim, yavaş git lütfen. Ya zaten yavaş gitmeye çalışıyorum ama gidemiyorum işte, uçak kullanma bilmiyorum ki ben. Aha bu boş alana iniyorum dostum, yapacak bir şey yok, iniyorum aşağı anneciğim. Yavaş ol bebek tepe göz, yavaş ol yavaş ol. Yaşasın, indik aşağı yaşasın. Oh ben maskeyi çıkarttım, kurtuldum maskeden de ya, suratım terledi. Kurtulduk bebek tepe göz, kurtulduk. Çok iyi uçak kullandın gerçekten. Ya dostum kullanıyorum tabii ki de, ben ara sıra uçak kullandığım için iyi kullanabiliyorum. Evet evet ara sıra sen uçak kullanıyorsun. Uçağa binmeden önce ben hayatımda hiç uçak sürmedim falan diyordun. Ya o işte biraz heyecan olsun diye. Yoksa biliyorum uçak kullanma. Neyse dostum neyse, hadi gidelim babama belgeleri verelim hadi. Tamam dostum yürü gidelim hadi, bu uçak da burada kalsın. Kerem komiser, Kerem komiser biz geldik biz geldik. Bütün belgeleri getirdik. Kerem komiser neredesin? Evet babacığım biz geldik, bütün belgeleri getirdik babacığım. Kerem komiser bütün belgeleri getirdik, bütün belgeleri. Evet babacığım istediğim bütün belgeleri getirdik.
Aferin size çocuklar, çok iyi iş başardınız, aferin size.
Gelirken de karakolun üstündeki uçağı kullandım. Bir şey değildi benim için, çok kolay kullandım. Evet babacığım bebek de bir gün uçak kullandı biliyor musun?
Aferin sana bebek Tepegöz, aferin, buradan kalkayım, ikinizi de çok büyük ödüllendireceğim.
Yaşasın ya, ödülü kaptık, yaşasın ya. Babacığım ama karakol öyle ne olmuş ya, İçinde mutant polisler vardı, çok korkunçtu.
Evet ya, bize saldırıyorlardı hem de.
Neyse ki sağ salim dönebildiniz çocuklar. Aferin size, aferin.
Neyse Kerem komiser, saat geç oldu ya, ben eve gideyim yoksa babamdan dayak yiyeceğim. Mutant polislerden dayak yemedim, babamdan yiyeceğim.
Tamam bebek Tepegöz, hadi git evine. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek Kerem komiser, her şey şehrimiz için. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Ya hemşirelere söyleyin de şu kanları temizlesinler ya. Sabahtan beri kan var her yerde. Hemşireler hemşireler şu kanları temizleyin ya. Neyse arkadaşlar, gördünüz mü, karakola girdik gece saat üçte bütün belgeleri kurtardık. O korkunç polis az daha bizi yakalıyordu ama son anda kurtulduk ondan da. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kartlara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.